And run. Please strike me thunder.
Şu hasara baksana ya.
Let me get closer to the light.
Oğlum adam öldü öldü.
Please strike me thunder.
Allah Allah Allah. Vahit. La Vahit yok yok. Oğlum ben değilim ya. Sana bir kassadin dersi vereyim. Ya sen kafayı yemişsin. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an gerçekten mükemmel ötesi bir video ile karşınızdayım. Hatta introdan görmüşsünüzdür. Gerçekten süper olacak. Poppy oynayacağız ormanda. Şu an metada Challenger'da bile oynanıyor. Ekranda gördüğünüz rünlerle oyuna girdim. Efsane bir kostümüm var zaten. Astronot Poppy ile oynayacağız arkadaşlar. Ya Poppy'nin çok fazla stun atması, hem tank hem vuruyor olması, bir de bu kara hasat ne alaka diyeceksiniz. Beraber göreceğiz. Felaket bir şeyle karşınızdayım. Hatta Hextech Hex Flash'la girdim. Onun sayesinde de güzel güzel gankler atacağız. Size söyleyeyim, bu bağımlısı olacaksınız. Benim yaptığım videoları zaten böyle seviyorsunuz. Hoppa. Şuradan kalkanımızı alıyoruz. Yani Poppy ben inceledim. Videolarını falan izledim. Yüksek elo'da nasıl oynuyorlar falan filan bir araştırdım da gerçekten çok mantıklı. Yani aşırı mantıklı. 2 level'da gank de atıyor. Bir şeyler de yapıyor. Çok da güçlü. Oynayacağız bakalım. Herkese keyifli seyirler. Bir like atmayı unutmayın. O zaman mid'e gankimizi atıp oyuna başlayalım. Arkadaşlar videoyu küçük bir böldüm. Sizden bir ricam olacak. Kanaldaki videoları takip etme amacıyla biliyorum abonesiniz ama zilleri tümü olarak açmanız gerekiyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi zilleri tümü olarak açarsanız bütün videoları kaçırmazsınız. Herkese keyifli seyirler. Haydi devam edelim. Keşke midde kassadin olmasa, başka bir şey olsa daha rahat. Bu arada. Oha. Çok daha rahat oynarız ama küçük bir baskında hafiften hasar vurduk. Devam ediyoruz. 2 level'da gank atabiliyor. Kuşları da hızlı aldığından. Kuşları aldım bu arada. Hemen topa doğru dive'a çıkıyorum. Hatta bu dive'dan kesinlikle kill çıkar ama tam pushlayamadık sanırım burayı. Ben şurada karşı golemi alayım. Daha sonradan hazırız. Poppy de dediğim gibi hani gank atmayı unutmayın. Sürekli gank atıp adamları kesebiliyorsunuz. Yani buna direkt flash E'yi koydum ya da E'yi direkt vurdum mu ölecek, bayılacak zaten. Şöyle geliyorum ben sana. Öncelikle selamun aleyküm. Yani yaşama şansın. Allah ne güzel attı lan. Tamam, E gelince reklamlardan sonra sana tekrar gireceğim. Garanti öleceksin. Ben biraz acele ettim gibi. Kardeşim bu senin kaderin. Flash'ımızı atıp buradan çıkalım. Graves'i de aşağı tarafta gördük. Kırmızı başlamıştı zaten. Yani gank atmak ve kill alması çok kolay. Yani Kara Hasat'la da işte fazladan hasar çıkaralım diye giriliyor.
Devam edelim bakalım, umarım hoşunuza gider bu video. Böyle ilk killimizi çıkardık. Allah. Arkadaşlar şimdi birazcık orman döneceğiz. Maviyi falan alalım. Top lane geldiğinde ona bir tane daha gank atarız. Gerekirse mid'e gank atarız ama Kassadin'e gank atmak çok da kolay değil. O Kassadin oyunu bile taşıyabilir. Umarım taşımaz da biz uzun uzun oynarız hatta, öyle diyorum. Hemen şurada 4. level'ımızı kaptık. Ben topa doğru gidiyorum abicim. Q fullleyeceğiz. Ama burada bir kill daha çıktı bile, ben size söyleyeyim yani. X-Flash'a gerek yok ama hadi yine de atalım. Hop duvara çarptın sen. Şu hasara baksana ya. Abi Q'su da hayvan gibi vuruyor. Kara hasat da var. Ya gerçekten hiçbir şey yapmadım yani. Adam vurmamı istiyor. Pushlayalım babacım hadi seriden. İlk base'de isterseniz direkt cooldown botlarını çekebilirsiniz. Ben şöyle bir bot, bir AD, bir tane çizme alıyorum. Çizme çok önemli. İsterseniz rünlerden sağ taraftan büyücülük de girebilirsiniz. Full hareket hızı çekiliyor. Ama Hex Flash da ayrı bir güzel bence. Gank atma potansiyeli artıyor. Haydi devam edelim. Şöyle mesela yürüyelim birazcık. Hex Flash'ımızı güzelce kullanmaya çalışacağız. Ben şuraya doğru gidiyorum. Buradan direkt Vayne'i alırız diye düşünüyorum. Mesela Hex Flash nasıl kullanılır? Geldim. Hop. İstersen Q at, direkt ölüyorsun. Ya Hex Flash niye girdin diyenlere gelsin. Bu tarz şuradan, buradan buraya veya top lane için şuradan şuraya falan böyle Hex Flash'ınızı kullanmanız lazım. Sett oynayanlar bilir, ormanda aynı mantıkta. İstersek şu an şuna dalarız. Güzel Q attım. Hadi devam edelim. Hemen bir ormanı çekelim. Ben niye E'yi attım buna bilmiyorum ama devam. Geldim. Oo, ortalık karıştı. Hoppa, bir kill daha çıkardık ama buradan çıkmamız lazım yavaştan. Çok fazla zorlayıp üzerimdeki shutdown'u vermek istemiyorum gerçekten. Yani zaten 4-0 oldum ama gerçekten ekstra bir şey yapmadan 4-0 oldum. Bu arada gerçekten ilk oyunum. Sadece internetten video izledim. Birkaç bilgi edindim nasıl oynandığına dair. Siz de zaten bu videoyu izleyip o bilgileri elde ediniyorsunuz. Benim amacım yine bu arada sizlere güzel, eğlenceli ve güçlü şampiyonları sunmak. Arada sırada işte canlı yayınlardan video paylaşıyorum. Biliyorsunuz bu arada canlı yayınlarda Twitch TV Creed adresinde her akşam yayındayım. Kesinlikle bekliyorum. Gel. Güzel güzel çekilişler yapacağız. Bu arada üstümdeki hoodie'yi de çekiliş yapacağım. Yayınları takip edin. Creed hoodie'si. Kaseti. Hadi bota gank. Direkt gank atarız. Hemen şuna bir saldıralım. Biraz 6 level olursa iyi olur. Vayne'in flash'ının geldiğini biliyorum. Şuradan devam edelim. Burası zor gibi ya ama hadi let's go. Şöyle tertemiz Tertemiz aldık. Bu arada Poppy'nin pasifi gördüğünüz gibi şöyle kalkan oluyor. Eğer son vuruşu yapabilirseniz minyona veya adama kalkanı direkt siz alıyorsunuz. Bu arada haritada gördüm. Graves yukarı tarafta, o yüzden onun hemen mavisine gidiyorum. Böyle küçük bilgileri de kaçırmayın. Graves yukarıdayken birazcık daha orman dönelim. Hatta şurada bir hediye bırakırız. Bir tane küçük ormancıyı da bırakırız buraya. Devam ki. Bak şimdi. Burada totem var mı yok mu bakıyorum. Birinci seçenek bu. İkincisi burayı tamamen pushlaması lazım. Bard da gelirse kesin alırız. Gelmese de sıkıntı yok. Çünkü benim hasarım yetecek. Tertemiz. Yani bu Hex Flash'la iyi ki girmişim diyorum. Kesinlikle Hex Flash'la oynayayım bence. Aşırı güzel, mükemmel bir şey oldu. Hemen kendi ormanıma da geldim. Mesela Graves'in ormanını kestim. Graves benim ormanımı kesmediği için bir tık geri düşebilir. Ama farm bayağı yapmış koridorda sanırım. Sen orada beni bekle sadece, başka hiçbir şey demiyorum. Top tarafına geliyorum. Beni beklemen lazım. Bir şeyler yap aga. Tamam, buradan çıkmış gibi yaptık. Ama size bir şey diyeyim mi? Hex Flash sayesinde ben bu yöneyi keserim. Bay bay. <laughs> Minyonları biraz vurduğumuz için minyonları komple ittirelim. Yoksa Gangplank geldiğinde pek bir şey bulamaz. Nasıl görmedi? Ucundan görmedi beni. O ne kadar güzel. Oyun bitti bitti. 2400 para var. Alacağımız eşyalardan size kısaca bahsedeyim. İlah sindiren alıyoruz. Zaten düz vuruşları hayvan gibi güçlendiriyor. Kara hasatla falan filan tek atacağız. Aa, bunu aldı mı bu? Aa, oğlum, base'im yokken seni keserim aslında. Hemen çıktım buradan, lütfen ölme. Aa! Ya belki kaçabilirdik aslında da. Stun kartını yemeseydim oradan kalkanı alma hedefim vardı. Pasifim vardı çünkü. Devam ki. Şuradan botumuzu ve itemimizi aldık. Şu an teklemeye devam. Arkadaşlar klasik rotamızı yapıyoruz. Bu arada o Graves'i var ya. Direkt teklerim. Tak kafadasın. Güzel. Buradan ejderi çıkaralım. Ya gerçekten tek başıma yok ettim oyunu. Bir Poppy'nin bu kadar etki edeceğini bilmiyordum. Hayır, rastgele bir şampiyon oynamıyorum size. Dediğim gibi Challenger Elo'dan çektim. İnternete yazarsanız bayağı videosu çıkar bu. Hani Challenger oyunlarının replaylerini paylaşan sayfalar var ya öyle. Orada gördüm ben de. Şurada hemen mid'e de gel dik abi. O kelime aldım ve çıkıyorum tertemiz. Duvara yapıştırma amacım vardı ama hiç gerek kalmadan yok ettik. Oyun erken biterse belki bir elde atarız. Aha! Ne yapıyorsun lan? Gel gel gel.
Oy oğlum adam öldü öldü. İtemlerden bahsetmem lazım. Unuttum sanırım. İkinci item ölü adamın zırhı, sonra doğanın kudreti, sonra Thornmail veya Sterak. Duruma göre eşya almaya devam edeceğiz. Feed Poppy ilk defa görüyorum. VP yöne. İlk defa görüyorsun. Ben de ilk defa biliyorum. Sıfır şaka yapıyorum sana yani. Aga bekle geliyorum. Top lane'i görmedim. Oraya da bir gank yakışır. Hex Flash sağ olsun yani. Hiçbir şey demiyorum. Öncelikle selamın aleyküm bay bay. Sadece E'ye bayıldı adam. Uf. Of. Oğlum bu ne? <laughs> Kafayı yiyeceğim ha. Ben bunu harbi oynarım bu arada. Yayınlarda bekleyin, oynayacağım. Yayınları akşam bekliyorum bak. Kesin gelin. Ormancının karşıdaki daha iyi üstünlük kurdu diye sana sövüyor. Nasıl yani? Top lane'de olay var. Olay varsa ben de varım agalar. Geldim. Selamlar. Kanka sen öldün gibi direkt ya. Oo! Oğlum bu adamı yine bayılttık. Aa, bir düz vuruş ölüyor. Pardon. Aldım. Onu da aldı. Helal. Düz vuruşu uzaktan atıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Maç başında açıklamasını yapmadım aslında bu şampiyonu. Size şimdi açıklayayım. Pasifi uzaktan vuruyor arkadaşlar. Uzaktan bir şey para fırlatıyor. Eğer adam ölürse kalkanı direkt alıyorsunuz. Ölmezse yerden o kalkanı topluyorsunuz. Örnek şu şekil. Pıt. Yerde aldık. Q'su yere patlatıyor. İki kere yani hasar veriyor. İlk patlatış bir de sonra bir daha patlıyor kendisi. W'su sayesinde yanınızdaki rakipler böyle Vayne Q atamıyor mesela. Zac E atamıyor. Sejuani yani atılma skill'lerini yok sayıyor ve hasar vuruyor fena. E'si de duvara yapıştırıyor. Duvara yapışırsa çift kat hasar vuruyor. Ultisi de bir kere basacak yaparsanız havaya kaldırıyor. Bası tutarsanız base'e yolluyor adama. Bu kadar basit. Yone selamlar dostum. Nasıl gidiyor? Ha? <laughs> 3000 para var üstümde. 3000 3000. Öncelikle selamın aleyküm. Bak adam kaldı mesela. Tak havaya kaldırıyoruz. Buradan kalkanımızı almazsak öleceğiz. O yüzden çıkış yapıyorum. 3000 paralı da bir daha artistik yapmayalım. Gerçekten paramızı harcayalım. Ölü adamın zırhıyla hem tank olacağız hem hızlı koşacağız. Fena bir şey olacak ya. Şuradan aç gözlü avcı aldım ama buradan da hareket hızı alanlar var. Ona göre çok hızlı koşuyor. <coughs> Ölüyordum. Koşuyor. Resmen kassadinscreed gibi. Daha çok ekmek yemen lazım. Kassadinscreed gibiyim. Şimdi Graves, Graves, Graves. Seni bir yerde yakalamam lazım. Yukarıda olay var. Olay yeri incelemeye geliyoruz arkadaşlar. Allah! Aradan şu bir çıksın. Tamam. Kaçarak oynayalım derken kafasına yetiştirip pat anasını satayım, bu ne ya? Oğlum canım gitmiyor, canım canım. Ona bir vurdum. Aldın mı onu? Alamamış. Ben şurada Hex Flash'ta bir şov yaparım. Geliyorum, gel gel gel. Açsana, duvar aç.
Oy. Bir şey diyeceğim. Aa! Adamları kalkanın üzerinden tekliyoruz anasına. Uf, 1000 para da oldu üstümde ya. Ya işte tank kasacağız. Biraz da büyü direnci eşyaları aldım. Hem tank olacağım hem hasar vermiş bir şampiyon olacağım yani. Mesela ölmek isteyen bir kassadinscreed. Şöyle biraz vurayım çıkayım ben. Adam bayıldı bayıldı, gel. Sen kessin onu. Ben mi keseyim? Eyvallah. 3 milyon alsam daha fazla para alabilirim. Fazla kalın geldi ya. Bak bunu oynayın arkadaşlar. Bana da Instagram'dan mesajlar atın. Oynadıktan sonra mesaj atıyorlar. Abi oynadım harbi çok iyiymiş diye. Mesajlarınızı da bekliyorum. Instagram kassadinscreed'e girmişken de bir takibinizi alırım. Madem bu arada sponsorlu içeriklerden bahsediyoruz. Aynı zamanda Discord'umuza da gelin. Kassadinscreed yazsanız direkt girersiniz veya açıklamadan link alın. Takılın. Bak kardeşim. X-Flash. Show bak. Aa! Oğlum. Tamam, sıfır sıkıntı, yine de aldık. O Hex Flash neydi öyle? Anlamadım ki. Neyse. Bir tane daha Hex Flash denemesi. Geliyorum. Gel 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 gel. Tamam, girseydim sıkıntı çıkabilirdi arkadaş. <clears throat> Bak şimdi. Aa! Tak havada. Poppy main'iz. Güzel. Burada daha fazla bir şey denemeyelim. Zaten oyunu kapatacağız. Hızlıdan bir tane daha oynatayım. Orada daha fazla hızlı hızlı killer gözükür. Killleri odaklı bir oyun olur. Yine aynı farklı rotalar falan bir şeyler deneriz. Oradan da takipte kalın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çıkamazsın. Gel buraya, ben seni keseceğim. Güzel. <clears throat> Bitirelim artık oyunu ya. Fazla da uzatmayalım. Şöyle bir şov yapalım. Oo. Seni kurtaracağım. Tak. Gitti aradan birisi. Ben buradan nasıl gideceğim? Oh. Ya gelme bana işte. Ya. Her neyse arkadaşlar, fazla beklemeden o zaman ikinci maça geçelim. Bu maçta bitti burada. Daha hızlı killer falan filan gelir. Haydi o zaman geçtik. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Yine kırmızı başlayacağım. En azından diğer taraftayım. Güzel oldu diğer tarafta olduğum. Ya şöyle güzel oldu. Farklı bir açıdan oynayacağız. Yine 2 level mid'e ya da topa gank atabiliriz. Gayet gayet güzel. 2 level gankler iyi oluyor. Genelde yine kuşları hızlı aldığımızdan kuşları da alırız. Güzel bir oyunla devam edeceğiz. Haydi bakalım, iyi seyirler size. Kitle kanka.
Sen E açmadın mı diyecektim. Açmış. Adam öldü bile. Öldü öldü. Öldü baba öldü. Güzel. Çok güzel be. Killimizi de çıkardık karmayla. Bak süper oldu bu. Şimdi mavi tarafı dönelim. Bir de bir gank daha atabiliriz. Yani gank odaklı oynamaya devam ediyoruz. Erken oyunda çok hasar çıkıyor çünkü. Oy, Q'yu atamıyor benim içimde. V'yi direkt counterlıyoruz bu arada. Çok güzelmiş. Geldim bota. Geldim ona da. Sen onu aldın. Sen adamsın. Şöyle bir stunladık. Tertemiz. Sanırım oynadığım jungle'lar arasında en kolayı ve en güçlüler arasında ya. İnanamıyorum, çok güzel. Geldim. Biraz daha vursak diyecektim. Çok güzel. Aa, ben çok kötü oynadım. Hep düz vuruşları iptal ettiğim için olmadı ya. Flash için çok beklettim, pardon. Çok güzel. Flash atmazsam öleceğim. Tamam, aldım bunu. Duvara çarptırmaya çalıştım ama olmadı. Güzel. Buradan ejderi de alalım. Geldim. Aldım killimi, çıktım. Daha iyisi yok. <laughs> Koşarak kill alıyorum ya. Çok iyi. Ha? Çok güzel killimizi aldık. Devam edelim. 2 saniye ver bana. Ben trollede beni yaşat. Beni yaşat, bir şey iste. Fuck. Güzel. De birine ulti atmamız lazım. Şu çocuğu attım. Geri geldi la adam. Hadi. Aa, hareket hızı aldı. Hadi. Hadi lan. Aa. Ona da attım. Süpersiniz takım be. Hadi baron alıp bitirelim. 11-3-10. Farm biraz az. Çok kill denedik. Biraz fazla öldük farm yapacağım zaman. O yüzden farm biraz da az. Ama gayet dediğim gibi bu arada süper gidiyoruz. Aldım onu ben. Çıktım direkt. Güzel güzel güzel. Buradan da son Jinx orada böyle tek başına duruyor. Jinx. Kuleye yapıştırmam lazım ya. Girsem kim gelir acaba? Şu kulenin önüne yapıştırsak şu adamı.
Oğlum küçülttü beni. Zıplattım bunu. Oo. Aldım bu adamı dışarı. <laughs> Onu da kestim. Güzel. Burayı da aldık mı ya? Oğlum. Bu ne? Her neyse arkadaşlar. Burada da skorumuz gayet iyi. 14 kill 13'te asistimiz var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Süper oyunlardı. Hemen hasar tablosuna bakıp bitirmek istiyorum. 21K hasar vurmuşuz. Sonlara doğru biraz trolledik. Girdiğim ürünler bunlar. Hesabımızda elması tekrar kasıyoruz. O zaman Master'a gideriz. Şu an pratiki geçen sene oynadığım hesap. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Zilleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.